Emin Pazarcı Akşam Gazetesi. Darbelendiler yine. Ne yapsak yaranamayız bunlara. Ne yapsak takacak bir kulp bulurlar. Hep böyle yaptılar zaten. Gün oldu saray soytarısı dediler. Gün geldi bizi emir eri yaptılar. Hatta hızlarını alamayıp iradeniz yok sizin deyip küfürler, hakaretler yağdırdılar. En alttan en tepeye kadar hepsine yansıdı bu tavır. Gazetelerimizi kapatacaklarını, ipleri ellerine geçirdiklerinde yargılayacaklarını söyleyenler bile çıktı. On parmaklarındaki on karayı ve yandaş karalamasını üzerimize bulaştırmak için çırpınıp durdular. Sebep ne diye sorarsanız çok basit. Kendileri gibi davranmadığımız, yalan dolanın peşine takılmadığımız, algı operasyonlarına alet olmadığımız ve milli bir duruş sergilediğimiz için. Kendileri gibi saldırmamızı istediler. Yapmadık tabii. Eleştirmediniz mi derseniz eleştirdik. Uslubu bozmadan, çarpıtma ve karartmaların içine düşmeden adabıyla eleştirdik. Hem de çok eleştirdik. Yetmedi. Çünkü istedikleri bu değil. Kendileri gibi davranmamız ve kırmızı görmüş boğalar gibi saldırmamızdı. Şahsım adına konuşayım. Asgari ücret artışı oldu. Destekledim. E Y T düzenlemesinin ne kadar önemli olduğunu yazdım. Doğalgaz ve petrol keşiflerini alkışladım. İyi ve güzel olan ne varsa yanında yer aldım. Ama uyarıda da bulundum. Bunlar güzel. Fakat sırada emekli aylık artışları var dedim. En dezavantajlı kesim onlar. Mutlaka iyileştirme ve intibak lazım. Denizleri geçip derede boğulmayalım. Bunu hem yazdım hem de televizyon programlarında defalarca söyledim. Yapılan düzenlemelerin ardından rakamlar vererek yeterli olmadığını savundum. Ardından yetmez, olmaz gibi ifadeler kullanıp mutlaka telafi düzenlemesi yapılması gerektiğini söyledim.
Ne oldu? Anında yapılmasını istediğimiz, beklediğimiz o düzenleme geldi. Dar gelirli kazandı. Neymiş? Demek ki gerektiğinde eleştiriyormuşuz. Demek ki yapılan saldırılar, acımasızca gelen suçlamalar ahlaki değilmiş. Eleştiriler yerinde, doğru ve yapıcı olduğu sürece karşılığı da alınıyormuş. O yüzden memur maaşları ve emekli aylıkları için yapılan son düzenleme için şunu söylemek mümkün. Bu sadece belli kesimleri rahatlatmaya yönelik bir adım değil. Sürdürülen sistemli algı operasyonlarına indirilen bir tokattır aynı zamanda. Durduğumuz yer doğru bizim. Söylediklerimiz ve yazdıklarımız da ülkesine ve ülke insanına değer veren sorumlu gazeteciliğin bir gereğidir. Kimseye yaranmak zorunda değiliz de. Ne yapacağız yaranmak için? Gözlerimizi mi kanatacağız? Türkiye ve ülke insanı lehine yapılan düzenlemeleri görmezden mi geleceğiz? Atılan iyi ve güzel ve cesur adımları yok mu sayacağız? Kifayetsiz muhterislerin peşine takılıp hizmet ehlini mi karalayacağız? Olmaz. Olamaz bu. İmkansız ve mümkün değil. Bu ülkenin çocuklarıyız biz. Vicdanımız, muhakeme kabiliyetimiz ve ülkemize karşı sorumluluklarımız var. Doğru bildiğimiz yolda devam edeceğiz. Doğruya doğru, eğriye eğri demeye sürdüreceğiz. Mutlaka ülkemizin ve insanımızın menfaatlerini ön plana çıkaracağız. Bir başkasının bayrağını sallayamayız biz. Kim ne derse desin. Gurur ve kararlılıkla yola devam edeceğiz. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.